Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında konuk olduğu maçta Almanya temsilcisi Eintracht Frankfurt karşısında beş ila bir mağlup oldu. Maçtan dakikalar ikinci dakikada Knauff'un ceza sahası dışı sol çaprazdan plase vuruşunda kaleci Uğurcan, topu kornere çeldi. sekizinci dakikada Galatasaray, bir ila sıfır öne geçti. Ortadan hızlı gelişen sarı kırmızılı takım atağında Sané, topu sürdükten sonra pasını Yunus Akgün'e aktardı. Ceza sahasında Collins'i çalımlayan Yunus, sol çaprazdan düzgün bir vuruşla meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, sıfır ila bir. yirmi ikinci dakikada Singo'nun pasıyla ceza sahası dışı sağ çaprazda topla buluşan Barış Alper'in bekletmeden çıkardığı şutta kaleci Zederer, iki hamlede topu kontrol etti. yirmi dördüncü dakikada İlkay Gündoğan, ceza yayı içinde elle oynamadan doğan serbest vuruşu paslaşarak kullandı. Ceza sahası içi sol çaprazda uygun durumda topla buluşan Barış Alper'in vuruşunda meşin yuvarlak üstten out'a gitti. otuzuncu dakikada Galatasaray kalesi büyük tehlike atlattı. Çaybi'nin kullandığı serbest vuruşta ceza sahası içi sol çapraza hareketlenen Koch, meşin yuvarlağı kafayla kale önüne indirdi. Burkardt'ın ıskaladığı top Eren Elmalı'ya çarparak kaleye yöneldi. Çabuk reaksiyon veren Eren, kayarak direkt dibinde meşin yuvarlağı uzaklaştırdı. otuz yedinci dakikada ev sahibi ekip beraberliği yakaladı. Can Uzun'un sol kanada pasında araya giren Yunus, topu gerisindeki Eren'e aktarmak istedi. Ceza sahası sağ çaprazında topu kapan Doğan, kaleci Uğurcan ile karşı karşıya kaldı. Bu oyuncunun vuruşunda savunmadaki Sanchez'e çarpan meşin yuvarlak ağlara gitti, bir ila bir. kırk beş artı ikinci dakikada Eintracht Frankfurt, Can Uzun ile öne geçti. Burkardt'ın sağ kanattan ortasıyla penaltı noktası üzerinde sırtı kaleye dönük olarak buluşan Can Uzun, dönerek yaptığı vuruşla topu filelere gönderdi, iki ila bir. kırk beş artı dördüncü dakikada Alman ekibi bir gol daha buldu. Çaybi'nin sol kanattan kullandığı serbest vuruşta altı pas önünde yükselen Burkardt kafayla topu ağlarla buluşturdu, üç ila bir. elli beşinci dakikada Sané'nin ceza sahası dışından şutunda top az farkla yandan out'a gitti. altmış altıncı dakikada Eintracht Frankfurt, farkı üçe çıkardı. Kaleci Zederer'in elle başlattığı atakta Alman ekibi üç pasla ceza sahasına girdi. Soldan son çizgiye inen Burov'un ortasında altı pas gerisinde uygun durumdaki Burkardt kafa vuruşunu yaptı. Etkisiz olan vuruşta kaleci Uğurcan'ın önündeki Sanchez'e çarpan top ağlarla buluştu, dört ila bir.
yetmiş beşinci dakikada Alman ekibi, beşinci golünü attı. Savunmada paslaşan Galatasaray'da Sara, ceza sahası yayı içinde Vahi'nin baskısıyla topu kaybetti. Meşin yuvarlağı alarak kaleci Uğurcan ile karşı karşıya kalan Knauff, takımının beş golünü kaydetti, beş ila bir. Müsabaka ev sahibi ekibin farklı galibiyetiyle sona erdi. Stat, Frankfurt hakemler, Marco Gaida, Giorgio Peretti, Giuseppe Perrotti, İtalya, Eintracht Frankfurt, Zederer, Collins, Koch, D K. yetmiş dokuz Amenda, Tiet, Brown, Larsson, D K. yetmiş dokuz Skhiri, Chaibi, Doğan, D K. seksen dört Batshuayi, Can Uzun, D K. yetmiş bir Bahoya, Knauff, Burkardt, D K. yetmiş bir Vahi, Galatasaray, Uğurcan Çakır, Sallai, Singo, Sanchez, Eren Elmalı, D K. altmış altı Jacobs, Lemina, D K. elli beş Icardi, Torreira, Sane, D K. altmış altı Ahmet Kutucu, İlkay Gündoğan, D K. altmış altı Sara, Yunus Akgün, D K. yetmiş yedi Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz goller, D K. sekiz Yunus Akgün, Galatasaray, D K. otuz yedi Sanchez, kendi kalesine, D K. kırk beş artı iki Can Uzun, D K. kırk beş artı dört ve altmış altı Burkardt, D K. yetmiş beş Knauff, Eintracht Frankfurt, sarı kart, D K. beş Burkardt, Eintracht Frankfurt.